Zor işlerle uğraşırken beyninizde şöyle bir ses oluyor mu? Bunu nasıl yapacağım ya? Benim bazen oluyor. Geçenlerde bir projede çok sıkıştım. Vaktim çok daraldı. İş büyüktü, karışıktı ve nereden başlayacağımı bilmiyordum. Sonra aklıma birden bu geldi. Karmaşık bir görevi on kat kolaylaştırmak istiyorsan bunu dene. Onu küçük adımlara böl ve her adıma net bir hedef koy. ChatGPT'ye şöyle sordum. Görevi anlattım. Daha hızlı ve verimli yapabilmem için bu zor görevi daha hızlı ve verimli yapmamı sağlayacak stratejilerle basit adımlara böler misin? Ve inanamazsın, saniyeler için harika bir planlama çıktı. Artık önümde müthiş bir yol haritası vardı. Sen de zorlandığın her görevi küçültebilirsin, parçalara bölebilirsin. Bunun için sadece doğru soruyu sorman ve doğru promptu girmen yeterli. Yapay zekadan akıllıca faydalanmak sana sadece zaman kazandırmaz. Sana özgüven kazandırır, sana sınırsızlık kazandırır.